Değerli izleyenler, Türkiye'nin gerçek sahibi ve efendisi olan köylümüzün kanalı Köy T V'deyiz. Çiçekçi programında e, bu haftaki konumuz orkide. Orkide e, geniş bir e, bitki ailesi, e, yaklaşık otuz bin e, türü var. Bu otuz bin türün içerisinde en ilginç olanları e, tozlaşmanın gerçekleşebilmesi adına, e, sinekleri çekebilmesi adına e, çürük et gibi kokan orkideler veya e, çiçeği tamamen e, dişi sinek görünümünde, görünümünde olan orkideler veya maymun yüzlü orkideler. E, orkidelerin pek çok türü mevcut ve e, genellikle e, tropik ve yarı tropik bölgelerde e, yetişiyorlar. Tabii günümüzde e, modern seralarda e, her türlü bölgede, her türlü dünyanın her yerinde e, üretimi gerçekleştirilebilmekte. E, en çok e, üretiminin yapıldığı yer e, Hollanda ve Tayland. E, burada üretilmekte ve e, dünyaya ihraç edilmekte. E, şimdi e, izninizle orkide yetiştiriciliğinde neler yapılması gerekir? E, bu konuyla ilgili e, yanımızda bir uzman var, Buket Hanım var. E, kendisine e, onu sormak istiyorum. E, Buket Hanım merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz hoş geldiniz öncelikle.
E, hoş bulduk. E, İzleyicilerimizin içerisinde e, orkide yetiştirenler veya yetiştirmek isteyenler e, nelere dikkat etmeli? E, çok narin bir bitki olduğu söyleniyor. Ne dersiniz bu konuda?
Öncelikle yer çok önemli. Cam kenarı ve sabah güneşi seven yerleri orkide tercih eder. Bu Phalaenopsis grubu için konuşuyorum. Ee, öğleden sonra güneşi çok dik geldiği için bitkiyi, yapraklarını ve çiçeklerini yakar. Ee, sulamasına çok dikkat etmek zorundalar. Haftada bir dinlenmiş ılık su ve bol su. Takriben e, yarım saat bir e, kap içerisinde orkideyi demlendirerekten doya doya sulamasını sağlamaları gerekmektedir. En önemli unsurlardan bir tanesi de yazları her on günde bir vitamin verilmesidir.
E, vitamin e, derken e, vitamin genelde e, vitamin olarak adlandırılan e, azot, fosfor ve e, potasyumun yanında e, iz elementlerinin de barındığı bir e, gübre çeşidi sanırım elinizde de mevcut, örnek olarak gösterebilir.
Evet, bu N P K e, Hollanda'dan getiriyoruz. İçeriğinde sizin de demiş olduğunuz gibi azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, demir içeriklidir. E, ne işe yarar? Bitkinin güzel gelişmesini, büyümesini, e, sağlıklı yapraklar vermesini ve en önemli unsurlardan bir tanesinde şu çiçekleri üç ay duruyorsa altı ay, yedi ay üzerinde kalmasını sağlıyor.
Evet. E, peki e, orkide e, yetiştiricilerinin e, kullanması gereken herhangi bir e, zirai ilaç veya bir şey var mı orkide üzerinde?
Valla ağırlıklı olarak biz bu N P K'yı tavsiye ediyoruz. Bunun dışında e, çok özellikle bir kullanacakları ürün yok. Sulama suyunun ılık olması gerekmektedir. Bitkiye e, doyum sürecince noktasında bir yarım saatlik bir süreçte sulama suyu vermek gerekmektedir. Yazları her on günde bir bu göstermiş olduğumuz vitamin, kışları da her on beş günde bir düzenli olarak bu vitamini vermemiz gerekiyor. Başka bir şey gerekmiyor.
E, ağırlıklı olarak e, yaz bitkisi diyebilir miyiz buna? E, tropik bölgelerde yetiştirildiğini biliyoruz. E, en çok, e, en güzel hali hangi dönem, onu sorayım size.
Aslında unisex bir yorum yapabiliriz buna. Yazın da çiçekli, kışın da çiçekli bir bitki. E, maksimum vitamin N P K kullanıldığında üç aydan altı yedi aya kadar üzerinde çiçekleri kalan bir bitki. Yazında, kışında çiçek açan, arsız, e, Anadolu'nun her yerinde çok rahatlıkla bakılabilecek bir bitki grubu.
Ee, Anadolu'nun her yeri demişken e, özellikle Maraş bölgesinde e, endemik bir e, orkide türü var. Bunu da belirtmek isteriz. E, Orkide, bu orkide türüyle e, sahlep ve e, Maraş dondurması e, yapıldığı da e, bilinmekte. E, En çok üretilen yer Hollanda demiştik. E, Hollanda'ya gittiniz mi siz? E, Üretim yerleriyle ilgili izlenimlerinizi bizle paylaşır mısınız?
Evet, e, biz ithalat yapan bir firmayız, kurumsal bir firmayız. Hollanda alımlarına şahsen kendim gitmekteyim. E, ağırlıkta bahçelerini gezdim. E, orada yetiştirilme şeklini, üretim şeklini, her şeyini canlı canlı bizzat şahsen gördüm. E, orkide çiçeksiz dönemde, e, özellikle bunu e, bakan ve seven izleyicilerimiz için e, önemli e, anlatmak istiyorum. Çiçeksiz dönemde orkide budanır. Dördüncü boğumcuk üzerinden kesilir ve serin bir yerde. Hafif üşüyücü, eksi değil. Bakın eksi de orkide ölür. Çok serin bir yerde orkidenin hafif üşütülerekten sil baştan yeniden dal ve tomurcuk açması sağlanır. Benim Hollanda'da görmüş olduğum sistem e, Phalaenopsis serasında, orkide ser- serasında yüz binlerce orkideyi biçip üçüncü boğumcuk üzerinden kesip yukarıdan soğuk buhar üniteleriyle hazırlanmış bir serada üşütülerekten bir ay içerisinde sil baştan açmasını sağlamak. Ve ben o seraya girdiğimde üşüdüm fakat eksi yok.
Evet. Evet.
Demek ki orkide çiçeği geçtikten sonra serin bir yerde muhafaza edilecek. Hızlı bir şekilde açması sağlanacak. Tabii bu arada N P K dediğimiz vitamini kullanmak zorundayız. Her on günde bir düzenli.
Evet. E, orkide e, tabii biraz ilginç bir bitki. E, tohumlarının e, yapısı çok ufak. E, hatta şöyle söylenir, e, yüz bin adet orkide tohumunun toplamı bir e, ağrı kesici tablet kadar olduğu söylenir ve bu yüzden e, eşeysiz e, üreme e, ile e, orkideler çoğaltılır. E, orkidenin çoğaltılması ile ilgili e, neler paylaşabilirsiniz bizimle mesela? E, nelerle, nasıl çoğaltılır orkide?
Şimdi orkide biraz tarihçesine kayarsak Singapur'dan e, doğan bir orkide türü. Yüz binlerce, on binlerce orkide Singapur'dan doğmuştur. Fakat e, bu binlerce orkidenin tohumları İngilizler tarafından Avrupa ülkelerinin tüm noktalarına dağıtılmıştır ve Türkiye Anadolu bölgelerine kadar gelmiştir.
Evet.
Orkide üretimi genellikle şu alttaki yeşil yapraklarının dallarındaki budak noktalarından patlatılaraktan, yani yavruların hepsini dalında verir.
Evet.
Çelikleme yapılır. Kendi yüzeyinde, kendi doğal ortamında, tabiatında dallarından birçok yavru vererekten üretimi sağlanır. Yavruladığı süreçte yaklaşık üç buçuk dört ay zaman sürecinde yavru anne dalından alınmaz.
Evet.
dört aya yakın bir süreç sonra doğum gerçekleşir. Orkideleri üretime almış oluruz. Bebek orkideler annenin yüzeyinden hassas bir şekilde alınaraktan üretimi sağlanır.
Evet.
Hollanda'daki sistemde de, de bu büyük, çok büyük dev gibi bunlar, bakın aslında buradaki büyük orkideler ama benim gözümde gidip gördüğüm için bunlar bile bebek orkideler. Orada bir insan boyutunu aşacak şekilde devasal orkideler var. Anaçlık. Binlerce orkide ayrılmış ve o orkidelerin dallarından yapılan yavruları üç buçuk ay steril bir ortamda N P K'ları uygulanaraktan çok güzel ve özel bir şekilde yetiştirip anneden hassas bir şekilde alıp üretimleri sağlıyorlar.
Orkide ile ilgili e, tabii e, çok eski bir bitki türü, yüzyıllardır insan e, kültürü içerisinde olan bir bitki türü. Hatta e, eski Yunan döneminde e, bir erkek e, evlat sahibi olmak istiyorsanız e, baba adayına e, çok büyük yumrulu bir e, orkide kökü e, yedirmeniz gerektiğine inanılırmış. Eğer kız çocuğu istiyorsanız bu sefer anne adayına e, küçük e, yapıda bir e, orkide e, kökü yedirmeniz e, gerektiğine e, inanılırmış. E, tabii e, Türkiye'deki de belli bir kültürü vardır mutlaka orkidenin. E, Türkiye'deki e, o kültürle ilgili e, neler paylaşabilirsiniz bizlerle?
Valla e, dediğiniz gibi birçok inanış orkide üzerine mevcut. Fakat ben derim ki e, görsel hayatımızda rengarenk bir cennettir orkide. E, benim için sadece zevk ve Türkiye'deki birçok insanlar için özellikle bu Penelopesis grubu Anadolu'nun her noktasında artık her evde bulunan eşsiz güzellikte ve uzun soluklu bir beslenen bir bitki.
Evet.
Ee, benim en çok hoşuma giden Türkiye noktasında salebidir. <laughs> İş, işimize gelen ağız tadımızı oluşturur.
Evet, aynen.
Aynı zamanda da göz zevkimizi oluşturan eşsiz bir çiçektir.
Ee, Biraz da e, orkide e, portföyünden e, bahsetmek istiyorum. E, özellikle son yıllarda e, fiyatları da e, uygun e, durumlara geldi sanırım. E, fiyat süreciyle ilgili neler paylaşabilirsiniz bizimle?
Orkidenin kandil sayısına, dalına, rengine, büyüklüğüne ve küçüklüğüne e, göre fiyatlar değişiyor.
Evet.
Yani on beş T L'den başlayaraktan elli, yetmiş beş, yüz, yüz elli T L'ye kadar orkide bulabiliriz, satabiliriz.
Evet. E, peki e, orkideyi e, genelde e, ne için alıyorlar e, sizden?
Öncelikle zevk için. Kesinlikle zevk için.
Ama onun akabinde kız isteme, nişan, e, sünnet düğünlerinde, otellerdeki ve birçok büyük kuruluşlarda, konferans salonlarında süsleme amaçlı e, kullanılan bir bitki. Ama ağırlıklı olaraktan günümüzde hayırlı işler için çok kullanıldığını söyleyebilirim.
Genellikle
Genellikle evet, düğün, kız isteme, gelin görme vesaire bu tarz e, olgular üzerinde orkide çok yaygın bir şekilde gönderiliyor.
E, bakımından biraz da e, bahsetmenizi isteyeceğim. Özellikle şeffaf saksıları var sanırım. Bunun nedeni e, ne olabilir?
Şimdi orkide kendi vatanında, kendi ülkesinde kökleriyle serbest yürüyüp gezen bir sürüngen asalak grubudur.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'ye getirildiğinden ötürü şeffaf saksılarda olmak zorunda köklerinin ışık alması için.
Evet.
O yüzden şeffaf saksı üretimi yaygınlaştı. Onun dışındaki saksıda orkide olur mu? Olmaz. Çünkü orkide ışık almak için kökleriyle kendini yüzeye atar.
Evet.
Altta toprağa kalır.
Evet.
Toprak dedim de birazdan ona da geleceğiz.
Evet.
Özel bir toprağı var. Şeffaf saksı olmak zorunda, köklerinin ışık alması gerekmektedir.
E, özellikle e, topraktan da e, hazır e, bahsetmeye başlayalım. E, sanırım topraktan çok e, ağaç e, kabuğu diyebiliriz ona. Evet. Neler var bunun içinde?
Her bitkinin e, bunun içinde N P K'ya yatırılmış kestane, ağaç kabukları e, mevcut. Bu toprak e, orkidenin toprağı diyoruz biz buna, kabuksal. Kabuk toprağı.
Tamamen kabuktan oluşuyor.
Normal tamamen kabuktan oluşuyor. Normal toprağı orkide kabul etmemektedir. Çünkü bu hava geçirgen hafif bir topraktır. Dediğim gibi orkide kendi yüzeyinde, kendi ülkesinde, kendi vatanında yürüyüp gezen bir asalak grubu olduğu için ağaç kabuklarına ve ağaç gövdelerine yapışarak büyüyen bir bitki.
Evet.
O yüzden e, Hollanda'daki yetiştiricileri, e, Kenya'daki yetiştiricileri orkidenin kabuksal toprakla yaşayabileceği tespitine vardılar ve Türkiye'de de bu toprağı bulabilirler. Normal toprak, tekrar söylüyorum, olmayacak. İşte çamdır, torftur, fundadır vesaire olmayacak. Sadece kabuksal bu toprakta hayatını devam ettirebilir sağlıklı bir şekilde. Çünkü geçirgen ve e, havalı bir toprak olduğu için orkide bunu seviyor. Başka bir toprak maalesef.
Evet. Sulaması da e, biraz dikkat edilmesi gereken bir husus sanırım. E, sulamada nelere dikkat edilmeli?
Sulamada e, normal şartlarda haftada birdir orkidenin sulama sistemi. E, yetiştiricilerimiz derin bir kap içerisine orkideyi koyaraktan dinlenmiş ılık suyu, tekrar söylüyorum, çeşmeden direkt soğuk değil, dinlenmiş ılık suyu toprak yüzeyinden dökerekten altına inen iki parmak suyla orkideyi yarım saat de demlenmeye bırakacaklar. Yarım saat orkide doya doya suyunu alacak.
Evet.
Yarım saat sonra altında kalan fazla suyunu alacaklar.
Evet.
Neden? Çünkü orkide odunsu köklere sahip bir bitkidir. Aşırı su içerisinde odun ne olur? Çürür.
Evet.
Yarım saat takriben onu doya doya suladıktan sonra cam kenarı sabah güneşi gören bir yerde orkideye bakmaya devam edebilirler.
Evet. E, güneş derken e, güneşlen, güneşlenmesine de e, dikkat edilmesi gereken bir e, bitki sanırım. E, gün gün ışığı e, konusunda nelere dikkat edilmeli orkidede?
Orkide çok aydınlık, çok aydınlık yerleri sever. Sabah güneşine bayılır. Fakat bu yaz sıcaklarında, şu otuz beş kırk derecelik sıcaklarda saat dokuzdan sonraki güneşe de dikkat edilmesini şiddetle söylerim. Çünkü öğleden sonra direkt gelen yakıcı güneş bitkiyi ve yapraklarını yakar.
Evet.
Sadece sabah güneşi cam kenarı aydınlık yer olmalı.
Evet.
Onun dışındaki güneşli, çok güneşli, çok yakıcı güneşli ortamlarda orkide barınamaz, yanar ve yaşayamaz.
Türkiye'de üretimi mevcut mu? Onu, onu e, sormak istiyorum size. Sizin kendinizin de üretim tesisleri var sanırım. Biraz ondan bahseder misiniz bize?
Evet, e, orkide ithal gelen bir bitki. Renkleri ve görkemli açısından ithal geliyor. Evet, Türkiye'de üretiliyor. E, Adana bölgesinde e, birçok serada üretimi söz konusu. Fakat açık renkler.
Evet.
Beyaz, uçuk pembe ve lila. Onun dışındaki şurada görmüş olduğunuz işte mavisidir, fuşyasıdır, sarı çillisidir vesairesidir. Bu renklerin çok üretimine şu anda daha yaygınlaşmadı, girilmedi ama inşallah e, onlara da zamanla, teknolojiyle ve kullanılan e, özel vitaminlerle o noktaya da gelinecek. Biz orkideyi ithal ediyoruz. Hollanda'dan kendimiz getiriyoruz. E, fakat burada kendi seramızda üretimi yok. Biz ithal ediyoruz, malı getiriyoruz.
Evet.
Türkiye toptancılarına bir anda tek kalemde satıyoruz.
Evet. Ee, üretim tesislerinizde hangi çiçekler ağırlıklı sizin e, kendi üretim tesislerinizde?
E, Euphorbia vulcas, yani Türk dilinde Türklerin anlayacağı şekilde diken çiçeği.
Evet.
E, burada çamlarımız, kupresus çamlar, menekşe, minyatür ithal güller ve dış mekan yer örtücü grupları üretiyoruz.
Evet.
Yerlerimiz e, Yalova, Altınova, Tavşan altında seralarımız. E, şu anda e, daha da büyüyeceğiz. İki sene oldu biz seralarımızı kuralı.
Evet.
Amacımız daha da büyük kapasitede orkidenin üretimine kadar inebilmek. Fakat zor bir iş. Isıtma sistemi olsun, üretimi olsun, toprak P H, siz de e, ziraat mühendisiniz, çok çok daha iyi anlarsınız beni.
Evet, aynen.
Üretim tesisi e, gerçekten zor bir iş. Çünkü canlıyla uğraşıyoruz.
Aynen öyle.
E, ilerleyen zamanlarda inşallah Allah nasip ederse üç beş sene sonra da üretimin, e, orkidenin üretimine geçeriz ve daha detaylı bir şekilde konuşuruz inşallah.
Ee, orkidenin ithalatını e, yapıyorsunuz. E, tesislerinize mi geliyor orkideler?
Evet, e, Hollanda'da tırlarımıza yükleniyor.
E, transporterlarımıza. Direkt üç gün içerisinde e, karayollarından Türkiye'ye ulaşıyor. Türkiye'de gümrük işlemlerinden sonra seramıza yerleşiyor orkidelerimiz. Daha sonra da alıcı olan toptan firmalarımız gelip işte yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz neyse bir kalemde mallarını toparlayıp satışa gidiyorlar.
Orkide yetiştiricisi olan halihazırda veya yetiştirmek isteyen e, seyircilerimiz için en son e, neler söylemek istersiniz e, orkide ile ilgili?
Orkide kesinlikle ev e, ev ortamında, çünkü ev ortamı diyorum, Anadolu'nun her kesiminde, Türkiye'de artık bütün vatandaşlarımız, bütün halk orkide evinde bakmakta. Kesinlikle cam kenarı, sabah güneşi, haftada bir dinlenmiş ılık su, bol su, her on günde bir N P K biraz önce tanıtmış olduğumuz vitamin, e, buhar ve nem, yapraklarına yaz sıcaklarında dinlenmiş ılık su püskürtebilirler. Öğleden sonra kesinlikle güneşli ortamda bırakmayacaklar ve kışın kesinlikle eksi bir e, seyrettiği zaman havalar soğuk ortamda, orkidenin üşüyebileceği bir ortamda orkideyi bırakmayacaklar.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Değerli izleyenler, Türkiye'nin gerçek sahibi ve efendisi olan köylümüzün kanalı Köy T V'de Çiçekçi programında bir programımızın daha sonuna geldik. Hoşça kalın, esen kalın, bizimle kalın.